Merhaba sevgili balık burçları, nasılsınız can dostlarım? Ceylan'ın Fal Dünyası'na hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi sizin için genel bir yorum yapacağım arkadaşlar. Herkes kendine uyan almasını isteyeceğim. Bakalım e, kova e, balık burçlarına çok pardon arkadaşlar. Balık burçlarına bakalım. yirmi üç otuz Nisan'a kadar neler bekliyor olacak sevgili balık burcu. Bakalım. Evet sevgili balık burcuna bakalım neler varmış. Evet sevgili e, balık burcu şöyle e, istenmeyen bir yolculuk önümüzdeki süreçlerde gerçekleştirebilirsiniz. E, sanki birinin bir ziyaretine gidebilirsiniz görüyorum. E, ve burada e, bir kişi böyle geliyor. Uzaktan bir kişi böyle size doğru geliyor görüyorum. E, bir yerde bu kişi, bu kişi e, bir cezaevinde olan e, mahkumlar varsa sanki bu kişi böyle geliyor ama tekrardan gidebilir. Çünkü belirli bir mahkeme süreci olacak görünüyor. O yüzden de tam olarak e, istenmeyen bir yolculuk olacak. Gelecek ama isteyerek gitmeyecek açıkçası görünüyor. E, bu kişi sanki arkasında böyle çoluğunu çocuğunu bırakmış ve gerçekten çok üzülen bir insan var burada. O yüzden de e, bu ayrılık olsun istemiyor ama mecburi olarak bazı şeylerin aslında gerçek gerçekleştiğini de görünüyor. Bazı arkadaşlarımızda burada bir ayrılık, köklü bazı ayrılıklar olacak arkadaşlar. Ee, yani e, özellikle evli olanları sanki bir erkek çocuğu var, e, yani kız çocuğu da erkek çocuğu daha çok gördüm. E, burada birisi bir ayrılık yaşayabilir, evlilikle alakalı, yani bir boşanmaya kadar böyle gidecek olan arkadaşlar var. Yani istenmeyen bir ayrılık olabilir ama sanki böyle artık bir tarafın çok fazla mücadele ettiğini ve artık o kişinin hatalarını daha fazla affedemeyeceğini ve kesinlikle kararlı bir şekilde ayrılacağını söylüyor. Çünkü bir boşanmaya doğru giden bir evlilik durumu da var görünüyor arkadaşlar. Ee, ama sanki böyle bir erkek karısını tekrardan toparlamak isteyecek ama kadın sanki istemiyor görünüyor. Yani o erkek ne kadar mücadele verse de sanki kadın artık vazgeçmiş, pes etmiş. Çünkü kadın gerçekten çok yorulmuş görünüyor burada. Bazı şanslar elinize geçecek parasal konularda arkadaşlar. Belki e, çok daha iyi iş teklifleri gelebilir. Çalışıyorsunuz ama e, çok daha iyi iş teklifleri size hmm, açıkçası gelecek görünüyor e, ve e, şans aslında sizden yana olabilir. Yani yeni iş tekliflerini e, bence kaçırmayın. E, onları da değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. E, bir de iş yerinizde mi desem, e, bazı ortamlarda mı desem arkanızdan çok konuşanlar var. Bunlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. İşinizi iyi yapıyorsunuz ama yine bir memnuniyetsizlik gibi bir takım durumlar var arkadaşlar. Konuşmalarınıza çok dikkat edin. Birileri sizin laflarınızı duyabilirler ya da siz birilerinin laflarını duyacaksınız gibi görünüyor. Evet, adalet yerini bulacak önümüzdeki üç vakte kadar aslında. E, bu üç ayı da e, bulabilir açıkçası. Ama bu Nisan ayı için bir bakım olduğu için Nisan ayında e, kararlaştırılacak olan bir mahkeme var. Bu da üç ay sonrasında ertelenecek açıkçası, bunu söyleyeyim. Ama bu mahkeme aslında sizden yana e, olacak e, ama yine de burada görüyorum ki birilerinin burada bu mahkemede bir hilekarlık yapma durumu söz konusu olabilir. Buna çok dikkat etmeniz aslında gerektiğini e, söylüyor. Ama elinde sonunda adalet yerini bulacak ama çok bir de sanki bir para vermeniz gerekecek. Sürekli bir para vermeniz gerekecek oraya. E, bu mahkeme aslında hani gerçekten e, birazcık e, ertelenecek görünüyor. Yani ertelenil, ertelenebilecek olan bir mahkeme açıkçası bu. Sanki böyle e, üç defa da ertelenebilir tam olarak. Sonrasında e, yine de adalet sizden yana olacak mı? Evet olacak, çünkü özgürlüğüne kavuşacak olan bir insan var ama şu an için daha beklemede. Çünkü aşırı derecede çok dedikodulara, aşırı derecede arkasından çok iş çeviren insanlar var. Bir de ailenizde birazcık bugünlerde böyle e, bir e, takım problemler yaşanabilir. Evle alakalı problemler, işte ev sahibinizle alakalı problemler yaşanabilir. E, burada bazı yıkımların olacağını, e, bazı kayıpların da bir taraftan da muhtemelen yaşanacağını, işte e, yani bir hastalık birdenbire gelişebilir ve bazı kayıplar yaşanabilir. Çünkü birilerinin çok büyük korkuları var arkadaşlar. Gerçekten e, sıkıntılı bir dönemden geçen bir e, insanlar var burada. O sıkıntılı dönemleri atlatmaya çalışıyorlar. E, atlatacaklar ama birazcık zor görünüyor. E, Çünkü özellikle bu mahkeme dedim ya, hani birileri içeride olabilir, cezaevinde olabilir de çıkamayabilirler. Çıkacak, çıkacaklar ama zor bir şekilde. Çünkü e, bayağı bir takım iftiralara gelmişler. Bir takım kağıtlar yüzünden sanki problemler yaşamışlar ve onun üstüne her şey sanki onun üstüne kalmış görünüyor. E, bu kişi özgürlüğüne kavuşacak ama bir şeyleri ispat etmesi gerekiyor. Bunları ispat ettikten sonra zaten özgürlüğüne kavuşacak ama bu onun üç üç defa bu mahkeme ertelenecek ya bu senenin içinde ya da bir üç sene sonra bu kişi özgürlüğüne kavuşacak görünüyor. Ee, ama ya da üç e, defa bu mahkeme görülecek ve üç defasından sonra bu kişi özgürlüğüne kavuşacak görüyor. Görüyorum. Evet, e, bazılarına burada dikkat edin. E, çok kötü fikirli olan insanlar var. Yani size karşı kötü fikirli düşünen insanlar var. Bunlara dikkat edin. Bazıları ise tamamen bir hayatı, problemli hayatı artık geride bırakacak ve yepyeni bir hayat kendilerine kurmaya başlayacak olan arkadaşlarımız da var burada. Çünkü güneş doğacak hayatınıza, yepyeni bir hayatla birlikte yepyeni bir döneme doğru yolunuzu e, atacaksınız. Beklediğiniz bazı e, kağıtlar, paralar varsa bunları alacaksınız ve inşallah istediklerinize kavuşacaksınız. Evet sevgili Balık Burcu, sizin için de yorumum bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Abone olun, yorum yapın ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, özelden bakım yaptırmak istiyorsanız WhatsApp iletişim numaram açıklama kısmında yazıyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.